Rüzgarın hafifçe uğuldadığı, ağaçların sanki fısıldaşarak konuştuğu bir yer vardı. Fısıltı Köyü. Bu köy altı güzel mahalleden oluşuyordu. Her mahallenin kendine özgü kokusu, rengi ve sesi vardı. Ama hepsinin ortak bir düzeni de vardı. Posta kodları. Fısıltı Köyü'nde posta kodları öylesine rastgele verilmezdi. Her biri köyün ahengine uygun olan kod belirlenirdi. Tüm mahallelere düzenle, dikkatle ve büyük bir uyumla dağıtılırdı. Ben de Fısıltı Köyü'nün postane müdürüyüm. Şu an postanemizde ortaya çıkan olağanüstü bir durumla karşı karşıyayız. Posta zarflarının üzerindeki mahalle kodları silinmiş. Postacılar posta zarflarını doğru mahallelere götürmek zorunda. Bu durumu çözmek için dedektif Gadget'ı tuttuk.
Merhaba, ben Dedektif Gadget. Fısıltı köyündeki postanede bana ihtiyaç olduğunu duydum. Hemen postaneye geldim ve siz sevgili öğrencilerle birlikte bu sorunu çözeceğiz. Önce sizlerle çalışabilmek için bir takım sorularım olacak. Bu soruları doğru cevaplarsanız görevlerimize başlayacağız. Tahtada yazdığım sayıların her birini okuyup öğretmeninizle paylaşın. Okunuşları verilen sayıları rakamlarla tahtada ifade ediniz. Sıra üçüncü sorumuzda. Bu soruda soru işareti olan yerlere hangi sayıların geleceğini bulunuz. Bu soruyu da doğru cevaplarsanız görevler aşamasına geçip birlikte çalışmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, soruları doğru cevapladığınıza göre şimdi başlayalım. Fısıltı köyünde toplam 6 mahalle bulunmaktadır. Bunlar: Narbahçe Mahallesi, Elmakaya Mahallesi, Kabakova Mahallesi, Limonya Mahallesi, Meyvealtı Mahallesi ve Üzümlütepe Mahallesi'dir. Her mahallenin posta kodu vardır. Postanedeki posta zarflarının üzerlerinde yazan kodları bulacağız ve kodlara göre doğru mahallenin posta kutusuna bırakacağız. Araştırmalarım sonunda bir takım bilgiler buldum. Bulduğum bu bilgileri zarfların içine koyup öğretmeninize verdim. Öğretmeninizle birlikte ipuçlarını birleştirip çözünce her mahallenin kodlarını bulmuş olacaksınız. Başarılar sevgili öğrenciler.
Sevgili Gadget, bulduğun kodlar sayesinde postalar doğru adreslere ulaştı. Teşekkür ederim.
Aslında ben sadece ipuçlarını buldum, öğrenciler de ipuçlarını birleştirip kodları buldular.
Siz dedektifler sayesinde zarflar mahallelerine ulaştı sevgili öğrenciler. Fısıltılar Köyü size minnettar.